Maç öncesi de konuşmuştuk. Bazıları taktiksel, bazıları zorunlu rotasyonlar vardı ve bu da galibiyeti getirdi Fenerbahçe. Nasıl değerlendiriyorsunuz? İlk değerlendirmeleriniz neler olacak maça dair öncelikle?
Ya sonuçta biz iyi bir takımız. E, maçtan önce de söylediğim gibi sahaya biz hangi oyuncularımızla çıkarsak çıkalım, ben bütün oyuncularıma güveniyorum. Bugün de onlar ellerinden gelenin en iyisini yapacaklarını, iyi mücadele ederek, iyi futbol oynayarak maçı kazanacağımızı tahmin ediyordum. E, çünkü hafta içinde yaptığımız antrenmanlardan bu enerjiyi e, ve onların bu vermiş oldukları, gösterdikleri bugünkü reaksiyonu e, anlayabiliyordum, görebiliyordum ve bu akşam da her şey tahmin ettiğim gibi oldu. Çok daha farklı da kazanabilirdik. Sonuçta Kayseri takımı da iyi bir takım. E, üç sıfır gibi baştan sona oyunu elimizde tutarak sürekli e, gol arayan, hücum eden, e, daha fazla gol atmak için futbol oynayan bir Fenerbahçe futbol takımı var sahada. Bugünkü mücadelelerinden dolayı da oyuncularımı tebrik ediyorum. Sonuçta güzel bir galibiyet elde ettik ve yolumuza devam ediyoruz.
Hocam bugün maç öncesi alışık olmadığımız bir görüntüyle karşılaştık. Son motivasyon konuşması saha ortasında. Ne konuştunuz orada?
Şimdi burada e, kendi taraftarlarımızın önünde e, oyuncularımızla birlikte hep beraber biz bugüne kadar birçok şeyi çalışarak birlikte birbirimize saygı çerçevesi içerisinde çok güzel şeyleri aştık, bugünlere geldik. Bugün de buraya gelen, bizi destekleyen bütün taraftarlarımıza karşı ne kadar birlikte olduğumuzu, ne kadar iyi bir takım olduğumuzu göstermemiz için, onları mutlu etmemiz için herkes bugün elinden gelen en iyisini yapmalarını onlara söyledim. Onlar da bugün taraftarlarımızı mutlu ettiğini düşünüyorum. Herkes elinden gelen en iyisini yaptı.
Hocam haftaya şampiyonluk düğümünü çözecek bir doksan dakika. Mutlak galibiyet gerekiyor Fenerbahçe'ye. Nasıl hazırlayacaksınız hafta boyunca?
Söylediğim gibi e, oyuncularım gerçekten e, iyi oyuncular, kaliteli oyuncular. Hep beraber yarın sabah antrenmanımız var. Çalışarak e, bazı aşırı yorgun olanlar var, sakattan çıkanlar var. Onlarla beraber e, Galatasaray maçına en iyi şekilde hazırlanacağız.
Teşekkür ederim açıklamalarınız.